Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. O zaman ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Oğuzhan'a bağlanmak isteyen Uraz'a Demet şoku oldu. Ben de bu görüntüleri sizler için videoma düzenledim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.